Arkadaşlar merhabalar, ben Hakan Hoca. Bugün sizlerle e, bir başarı kaydettiğimiz öğrencimle Duru'yla tanıştıracağım. E, Duru merhaba Duru.
Merhaba arkadaşlar, ben Yeditepe'de tam burslu çeviribilim bölümünü okuyorum. Ve İngilizce'de iki yanlış yaptım, yetmiş sekiz doğru. Ee, sizinle bugün bu yola nasıl geldiğimizi konuşacağız. Hakan Hocam'la beraber.
Evet, yani şimdi Duru en başa hatırladığımızda e, ilk geldiğinde e, ders yerime bir seviye tespiti yapmıştık hatırlarsan.
Evet,
Hatta iki tane yapmıştık. E, bir gramerden yapmıştık, iki farklı e, deneme şeklinde e, yayınlardan, e, bir de e, listening anlamında bile bir şey yapmıştık.
aynen.
Duru, ilk denemeni hatırlıyor musun, netini kaç yapmıştın?
Ee, elli sekiz.
Evet, doğru hatırlıyorsun.
<laughs>
Duru elli sekizle başladı arkadaşlar. elli sekizden yetmiş sekize geldi. Tabi bunun bir e, grafiği var. Duru'nun biraz bu anlamda e, sizin adınıza bazı sorular sorarak detay vermesini istiyorum. Duru, mesela ilk elli sekizi tespit ettikten sonra e, Hakan Hoca sana ne dedi? Nasıl bir yol izledin? E, biraz bize detay verir misin? E, sınavın bölümleri var biliyorsunuz. Grammar, cloze test, cümle tamamlama, parça tamamlama, anlam akışı, paragraf. Yani bunlarda neler oldu? Nasıl bir yol izlendi? Kelimede nasıl çalışıldı? Deneme sistemi nasıl oldu? Biraz bize bilgi verir misin?
Hı hı. Ee, arkadaşlar ben ilk geldiğimde aslında sayısal çıkışlıydım. O yüzden birçok teknikten haberim yoktu ve dört ayım vardı. Ee, o yüzden çoğu soruyu kulak dolgunluğuyla çözüyordum, çoğu dilcinin yaptığı gibi. Ee, ama sonradan Hakan Hoca bana bazı teknikler öğretti. Mesela tens uyumu gibi tenslerde. Tenslerin kurallarını detaylı bir şekilde çalıştık. Çünkü çoğundan haberim yoktu açıkçası. Ee, ve düzenli olarak tenslerden sürekli test çözdük. Yani evet tensleri anladık, bitti demedik. Sürekli olarak tekrar yaptık ve genellikle başka bir tens konusuna geçmeden önce belirli bir doğru yanlış yüzdesinde duruyorduk. Tamam, bu konuyu anlamışız demek için. Ee, sonrasında paragraflarda çok fazla yöntem geliştirdik. Mesela benim şahsen dikkat bozukluğum biraz olduğu için e, önemli yerlerin altını çiziyordum. O şekilde sorulara dönüyordum. Ya da önce sorulara biraz göz atıyordum ve paragrafı okurken arıyordum.
Evet.
Bunun gibi yöntemler, kelime çalışmaları.
Yani özellikle prepositions kısmında phrasal verbs, idiom, prepositional phrases, bunlar dilci öğrencilerin aslında e, kağıt üzerinden daha çok ezber yaptığı ama daha sonra unuttuğu, hocam ben bunu unutuyorum nasıl yapabilirim diye e, bana başvurduğu şeylerden bazı konular. Cloze testi çünkü ilk gramer kısmında ve parçanın belli yerlerinde bunlar çıkıyor. Şimdi bunları biz seninle nasıl çalıştık Duru? Mesela preposition ile ilgili, phrasal verb ile ilgili tek bir kaynak kullanmadık.
Hı hı.
Ee, nasıl bir yol izledik? Hatırlıyor musun?
E, phrasal verb'lerde biz özellikle kullanmadan aklımızda kalacağını düşünmediğimiz için Ee, ben gidiyordum mesela o phrasal verb'lerle örnek cümleler yazıyordum. Sonra kelimelerden e, birbiriyle ilişkili beş tane kelime seçip kısa bir metin yazıyordum. Ve Hakan Hoca'yla sürekli tekrar ediyorduk bu phrasal verb'ın anlamı neydi diye. Hatta bir tane küçük kitabımız vardı phrasal verb'lerle ve kelimelerle alakalı.
Evet.
Onlardan da sürekli olarak alıştırma çözüyorduk. Ee, arkadaşlar size kelimeler bağımında diyebileceğim şey şu. Kelimeler maalesef kullanmadan akılda kalmıyor. O yüzden sizin de dil zaten beş duyunun <laughs> kullanıldığı bir e, yapı olduğu için zaten çoğu anlamda. Dilde hem dinlemelisiniz, hem konuşmalısınız, hem çalışmalısınız. O yüzden düzgün bir kelime kitabınız olsun. Sürekli cümle tekrarları yapın, yabancı arkadaşlar edinin, onlarla konuşun, yabancı filmler izleyin.
Evet arkadaşlar, yeri gelmişken hemen söyleyeyim. Ee, Duru'nun e, kelime kazanımına e, katkı sağladığım bir kitap. E, bu kitapta phrasal verb'ler de var. Ondan sonra temel Y D S, e, Y K S dil, akademik kelimelere nasıl çalışırız? E, boşluk doldurma olsun, etkinlik olsun, etkinlikler olan bir kitap. Bunu kesinlikle e, kullandık biz. Belli bir kelime dağarcığımız vardı, daha da üstüne koyduk. E şimdi sınav bölümleri ayırdık. Duru da bahsetti zaten. Parça tamamlama, e, anlam akışını bozan yani skills, paragraf. Bunlarda çözüm yöntemleri gözden geçirdik. Kendi çözüm yöntemlerine artı daha yöntemler koyduk. Kendinin çözüm yöntemi şu idi arkadaşlar. Okuduğunu anlama. Şimdi bir metni sadece okuduğunu anlamak bize yetmeyeceğini, keywords, anahtar kelimenin altını çizmesi gerektiğini, nerede arar, parça tipleri, ondan sonra anlam akışını bozan bölümde nasıl bir yol izlemeliyiz, paragraf modelleri. Ya bunların hepsini e, çeşitli farklı e, kaynaklar kullanarak e, bunlardan yaptık. Hani burada yeri açılmışken de söyleyeyim. Y D S Yayıncılık, Dilko, E L S Yayınları, Cambridge. E, bunlara hepsine minnettarız. Çünkü neden? Ben bunların hepsini farklı şekilde çeşitli olarak kullandım. Kendi hazırladığım özel soruları, onları e, yeri geldiği zaman verdim ve çözüm yaptık. Haftalık Duru'yu takip ettik. Haftalık bir plan yaptık. Ee, sözel, sayısal. Şimdi birazdan o kısma da geleceğiz. Mesela yetmiş sekize iki yaptı İngilizceden Duru. Ama yetmiş sekize ikinin e, Türkiye'de derece yapmaya yetmeyeceğini şöyle söyleyeyim. Bir öğrencim daha vardı. Atıyorum o da e, yetmiş iki yapmıştı. Fakat sıralaması on binlerdeydi. Yani bunun anlamı şu: matematiği hiç yoktu. E, sözeli düşüktü. Matematiği e, kaç yaptık Duru? Sözeli e, kaç yaptık ve bunlar olmadan da olmazı bize biraz anlatır mısın? Yani matematikte neydi?
Tabii. E, arkadaşlar öncelikle Türkçe ve matematiğin çok etkilediğini söylemeliyim. Ben Türkçe'de paragraf çalışmasına çok odaklandım ama maalesef e, sınavda beklediğimden çok daha zor geldi. yirmi dokuz yapmıştım ama dediğim gibi yani düzenli paragraf çözmeniz gerekiyor kesinlikle. Çünkü oradan bir zorlama bekleyin her türlü.
E, matematikte ise arkadaşlar size vereceğim tavsiye şu. Öncelikle kolay konuları halledin, matematikten korkmayın. Sonrasında ise problemlerin çokça çıktığını görüyoruz. Onlara kesinlikle çalışın. Ama şunu da eklemeliyim ki geçen sene problem ağırlıklıydı ya da geçen sene işlem ağırlıklıydı diyerek sürekli ona odaklanmayın. Çünkü ben şahsen probleme odaklandım. Geçen sene problem ağırlıklıydı diye ama bir baktım ki işlemlerden de zorlanmıştık. O yüzden siz her ikisine de mümkün olduğunca zaman ayırmaya çalışın, pratik yapın. Ve başka bir diyeceğim, sosyale çok çalıştım. Ee, sosyal halledebileceğiniz bir şey aslında. Dilcilerin ben çoğu zaman sosyalde iyi olduğunu gözlemledim. Ee, sosyalden de çekinmeyin. Özellikle harita gibi konulara çok çalışın. Genel kültür babında geliyor genelde çünkü. Ee, aynı zamanda da fenden de çekinmeyin. Çünkü fen e, çok basit seviye geliyor genelde. on tane net kolay yapılabilir seviyede geliyor. Eğer ki diyorsanız benim ama fene zamanım yok, o zaman fen tekrar videoları gibi şeyler izleyebilirsiniz. Kısa videolar zaten yüzeysel bilseniz yeterli diye düşünüyorum.
Evet, güzel. Güzel açıklamalarda bulundun Duru. Aynen öyleydi. Şimdi birazcık da deneme kısmına değinelim. Mesela denemeyi Duru'da, denemeyi ne sıklıkla yapmalıyız? Denemeyi, İngilizce denemeyi on ikinci sınıf öğrencisi için, mezun öğrenci için e, sınava e, altı ay kala örnek veriyorum. Haftada bir yapmalı. Bunu takip etmeliyiz. Zorluk derecesi arkadaşlar e, çok zor olmamalı. Duru'da bunu yaptık. Yani farklı yayınlardan yani, e, olmalı ve zorluk derecesi ÖSYM'ye yakın olan daha çok tercih edilmeli. E, çünkü bu anlamda öğrencinin özgüvenini kırmamak lazım. Bitirilen konuda başarı grafiği çizmek lazım. E, denemeyi haftada bir günden sonra deneme kamplarımız oldu. Mesela bir hafta, hafta içi beş gün, e, sabah ve öğleden sonra olmak şekliyle bir baskılama yöntemiyle kendime ait bir yöntem. Bunu öğrencimde uyguladım ve çok da başarı elde ettik. Beynini hızlı çözmeye alıştırdık. Dikkat dağınıklığını azalttık. Denemeye belli bir saatte oturdu, belli bir saatte kalktı. Lütfen kronometrenin saatinizi bulundurun. Normal denemeye giriyormuş gibi girin arkadaşlar. Ve on denemenin sonra istatistiğini yaptık. Nerelerde soru kaçırdı, ne yaptı? Sonra o kaçırılan noktalara e, tekrar döndük. E, Phrasal'daysa Phrasal'la ilgili iki üç yayından daha soru çözdük. Preposition'sa yine aynı şekilde. Anlam akışıysa ön, önüne Duru'nun e, iki yüz soru, üç yüz soru verdim. iki gün verdim. Bunları bitireceksin şeklinde sonra onları çözdü. Oradaki yanlışlara baktık. Yani yöntem hatası mı, yöntemi kavramamış, dikkat dağınıklığı mı, e, bilmediği bir kelimeden mi gitti gibi gibi birçok detay var arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar özellikle de şu konuda uyarmak istiyorum. Denemelerinizi çözdükten sonra kesinlikle hocanıza sorun takıldığınız soruları. Hatta benim tavsiyem soruları kesip zımbalayıp bir defter oluşturabilirsiniz, soru defteri. Ve sürekli onların tekrarını yapabilirsiniz ki hocanız da nelerde takıldığınızı görecektir oradan ve ona göre düzenli bir çalışma planı hazırlayacaktır.
Biz genelde öyle yapıyorduk. Yani hoca zaten bir e, patern görüyordu benim nelerde zorlandığıma dair.
Duru bir zarf getiriyordu.
<laughs> Aynen. <laughs> Dolu bir soru zarfım oluyordu.
Zarf, zarf doluydu.
Yani zaten Hakan Hocam da e, iyi tespit ediyordu benim nelerde zorlandığımı. Ona göre de bana bol bol soru çözdürüyordu.
Öğrencinin baştaki durum tespiti. Durum tespitinden sonra e, öğrenciye bir çizelge çizmek, oluşturmak. Kaynakları belirlemek, kaynakları nasıl kullanacağını göstermek, bir ders planı yapmak. E, ders alamayacaklar e, varsa bazı projelerimi burada ufaktan e, söyleyebilirim. Sürprizlerim olacak arkadaşlar. Birincisi, e, bu işin e, sadece gramerle değil, dinlemenin de işin içine sokuyoruz arkadaşlar. Duru'da zaten bu konuda çok etkin olmuştuk. Çeşitli yayınlardan, çeşitli internet sitelerinden, uygulamalardan dinleme becerilerini zaten meraklı olduğu için altyazı film izleme gibi e, dinlemeyi de işin içine kattık. Yakında e, dinleme platformlarıyla ilgili, konuşma platformlarıyla ilgili hangi uygulamalar var, hangisi ne kadar yararlı, kullanım amaçlarıyla ilgili bir video çekeceğiz. Bu anlamda da bilgi sahibi olabilirsiniz. E, koçluk sistemimiz olacak arkadaşlar. Öğrencimiz bizden ders almayabilir, öğrencimiz bizden özel ders almayabilir ya da grup dersi almayabilir. Hani şunu diyebilir, hocam haftalık bir koçluk sistemimiz, bir takip sistemimiz var mı? Var arkadaşlar, bu konuda da bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Duru, bir soru daha hep geliyor bana, özelden atıyorlar. Hocam neden e, çeviribilim? Neden İngilizce öğretmenliği değil?
Hı hı.
Ya da neden e, Yeditepe çeviribilim? Bu konuda sana soruyorum fikrini.
Şimdi arkadaşlar öncelikle üniversite belirlemek için bayağı bir faktör var. Mesela kampüs önemseyen birisinizdir, güzel kampüs istiyorsunuzdur. Ben şahsen üniversite ortamını önemsiyordum. O yüzden de Yeditepe'nin çok güzel bir kampüs olduğunu düşünüyordum. Bu da beni çekmişti Yeditepe'ye. Ee, ama onun dışında tabii ki de sadece kampüsüne bakıp tercih yapmak olmaz. Aynı zamanda e, Hakan Hocam beni Yeditepe'den bayağı başarılı öğrencisiyle tanıştırdı, onlarla konuşturttu. E, ben de mümkün olduğunca internetten araştırma yaptım Yeditepe hakkında. Bu çok önemli. Özellikle sosyal medyadan Yeditepe'ye gitmiş kişilerle iletişime geçebilirsiniz. E, onun dışında e, Genel, genel olarak da zaten arkadaşlar ben Yeditepe hakkında güzel yorumlar alıyordum. O yüzden dedim kaliteli bir eğitimi varsa ve çap yarıçap imkanları da varsa neden olmasın? Ki zaten ben özel sektör düşündüğüm için de çeviribilim ve Yeditepe'nin imkanları bana cazip gelmişti. Ve burada da neden çeviri bilime değinmek istiyorum. Eğer ki daha akademik bir kariyer istiyorsanız o zaman tabii ki de İngilizce öğretmenliği ya da e, K P S S'de kolay atanma gibi bir hedefiniz varsa İngilizce öğretmenliği de olabilir. Ama eğer ki daha özel sektöre yönelmek istiyorsanız, daha diyorsanız ki ben çeviriyi e, tam anlamıyla kullanmak istiyorum, bütün dil becerilerimi, simultane çeviri istiyorum. Bunun gibi bir şey için çeviri bilime yönelmeniz daha doğru olacaktır.
Ee, aynı zamanda arkadaşlar Hakan hocamızın kurduğu güzel bir Telegram grubu var. Ben oradayım. Bana da özelden ulaşabilirsiniz. Yeditepe hakkında, çeviribilim hakkında bütün sorularınızı yanıtlayabilirim. Ya da çalışma biçimi hakkında.
Evet arkadaşlar, bugünkü Duru ile ilgili başarı öyküsünü burada bitiriyoruz. İnşallah başka Durular yetiştirmek üzere. Lütfen denilen tavsiyeleri, özellikle bu işi kazanmış bir başarı öyküsü olmuş öğretmen ve hocanın dediği tavsiyeleri dikkate alalım. Bizi sosyal medyadan takip etmeye devam edin. Ben Duru'nun nazik davetimizi kabul edip geldiği için teşekkür ediyorum Duru'ya.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, bizi kırmadı, geldi. Ee, Duru, hayatta başarılar diliyor sana.
Çok teşekkür ederim.
Peki, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.